Arkadaşlar herkese merhaba. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Sizler için sınava uygun 27 tane soru hazırladım. Sınav havasına girme zamanı geldi artık değil mi? Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk devletlerinden. Sorumuz şu şekilde değerli arkadaşlarım. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili aşağıda verilen destan devlet eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Böyle sorulara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. A şıkkına baktığımızda sizlere Oğuz Kağan'ı vermişim. Oğuz Kağan biliyorsunuz ki Metehan'ı anlatan destandır. Yani Asya Hun Devleti dönemine aittir. Türeyiş Göktürkler. Oh, burada yanlış bilgi var. Göç Uygurlara aittir değerli arkadaşlarım. Şu İskitler biliyorsunuz ki Tomris Hatun Persleri bozguna uğratmıştı. Manas Kırgızlar dönemine ait önemli destanlar arasındadır. Sevgili arkadaşlarım, Türeyiş Göktürklere ait değildir, Uygurlara aittir. Bununla beraber Göktürklerin en önemli eserleri, yani en önemli destanları Bozkurt ve Ergenekon'dur. İkinci sorumuz, aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi diğer devletlerden farklı olarak geleneksel Türk veraset anlayışını uygulamamıştır? Şimdi sevgili arkadaşlarım, geleneksel Türk veraset anlayışı nasıldı? Ülke hanedanın ortak malıydı değil mi? A şıkkına baktığımızda size Memlükleri vermişim. Doğru cevap değerli arkadaşlarım. Birazdan açıklayacağım. Karahanlılar Uygurların etkisi altında kaldılar. Geleneksel Türk anlayışını devam ettirdiler. Büyük Selçuklu devam ettirdi. Türkiye Selçuklu, örnek vereyim sizlere. İkinci Kılıç Arslan ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırmıştı. Kutluk Devleti, İkinci Göktürkler değil mi? Bunlarda da feraset olduğu gibi devam etti. Ancak Memlüklerde şöyle bir sistem vardı değerli arkadaşlarım. En güçlü komutan tahta geçerdi. O yüzden bunlar geleneksel Türk anlayışını uygulamamışlardır. Üçüncü sorumuz şöyle. Kıbrıs ve Venedik Krallığı ile antlaşmalar yaparak ticareti geliştirmeye çalışan Türkiye Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Gıyasettin Keyhüsrev dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Hangisi hocam? Baba İshak isyanı. İzzettin Keykavus doğrudur. Cevaba ulaştık. Birinci Kılıç Arslan döneminde merkez İznik'ten Konya'ya taşınmıştır. İkinci Kılıç Arslan döneminde değerli arkadaşlarım Miryokefalon Savaşı ile Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Birinci Mesut döneminde ilk bakır para bastırılmıştır. Cevabımız İzzettin Keykavus olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Birinci Murat'tan itibaren uygulanan pençik tabiri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Pençik ne demek hocam? Osmanlı'nın Balkanlarda uyguladığı hoşgörü politikasına biz müdara diyoruz. Yani istimalet politikası diyoruz değil mi? Bu değil. Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprak parçasına biz ne diyoruz? Çimpe Kalesi diyoruz değil mi? Bu değil. Esir düşen askerlerin orduya katılması cevabımız. Balkanlarda uygulanan yerleştirme politikası biz ne diyoruz? İskan diyoruz. Birun'da yetişen devlet adamı, Birun'da devlet adamı yetişmez. Enderun'da yetişin. Birun sarayın dış kısmıdır. Değil mi değerli arkadaşlar? Cevabımız esir düşen askerlerin orduya katılması olacaktır. İlerleyen zamanlarda devşirme olarak değişecek değerli arkadaşlar. Yani daha geniş olacak. Anlaştık mı?
Beşinci sorumuz. Osmanlı'da savaşlarda galip gelindikten sonra gayrimüslim halkın can ve mal güvenliğinin sağlanması için yazılan ferman aşağıdakilerden hangisidir? Sefaretname, elçilerin yazdığı eser. Siyasetname, devlete öğütler vermek içindir değil mi değerli arkadaşlarım? Kimin eseriydi? Nizamül Mülk. Gazavetname, biliyorsunuz ki İslam için savaşlar yapılırdı. Ve bu da gazavetnamelere konu olurdu. Amanname doğru cevabımız. Danişmentname Anadolu fetihlerini anlatan eserlerdir. Cevabımız Amanname olacaktır. Altıncı sorumuz. Bu gelişmeler aşağıdaki padişahların hangisi döneminde gerçekleşmiştir? Gazaskerlik makamı oluşturuldu. Yeniçeri Ocağı kuruldu. Cevabımız Murat Hüdavendigar olacaktır. Ne demiştik? Ocak kelimesini gördün mü aklına bu adam gelecek. Orhan Bey döneminde ilk düzenli ordu oluşturuldu. Yaya ve Müsellem. 2. Mehmet döneminde İstanbul fethedildi. Artık Osmanlı'nın yeni başkenti İstanbul oldu. Bu dönemde Topkapı Sarayı inşa edildi değil mi? 2. Murat, 2. Kosova Savaşı ile biliriz. Ebul Hayrat olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Osman Bey döneminde ilk Osmanlı-Bizans Savaşı gerçekleşmiştir ve savaşı Osmanlı kazanmıştır. Savaşımızın ismi zaten biliyorsunuz ki Koyunhisar Savaşı'dır. Cevabımız 1. Murat olacaktır. 7. sorumuz. Osmanlı'da divanın yönetici sınıfı Seyfiye, İlmiye ve Kalemiye olarak üçe ayrılmıştır. Buna göre aşağıdaki yöneticilerden hangisi İlmiye sınıfına mensuptur? Şimdi değerli arkadaşlarım. Seyfiye, idari ve askeri değil mi? İlmiye, din, eğitim, hukuk. Kalemiye, yazı ve mali. Şimdi sadrazam hangi sınıfa mensup olacak? Seyfiye'ye. Çünkü bu adam orduya komuta eder değil mi? Serdar Ekrem unvanıyla. Müderrisi bırak, vezir sadrazamın yardımcısıdır. Değil mi? Seyfiye sınıfına mensuptur. Nişancı maliyenin, yani özür dilerim <laughs> ne maliyesi, defterdardır o. Kalemiyenin vazgeçilmezidir. İç ve dış yazışmalara bakar. Reisül Kitap günümüz Dışişleri Bakanı. Bu da hangisine mensuptur? Kalemiyeye. Cevabımız müderris. Biliyorsunuz ki öğretmen anlamı taşır. İlmiye, din, eğitim ve hukuku kendi içinde barındırır değerli arkadaşlarım. 8. sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mehmet döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Fatih Sultan Mehmet Han. Bu sene gelecek değerli arkadaşlarım, dikkat edin. Divan başkanlığının sadrazama bırakılması. Fatih'e kadar padişah başkanlık ediyordu. Altın para bastırıldı. Öncesinde gümüş parayı bastıran Orhan Bey'di. Kırım alındı. Karadeniz Türkleri haline geldi. Mora Despotluğuna son verildi. Mora Despotluğunun amacı neydi? Bizans'ı yeniden diriltmekti değil mi? O yüzden Fatih bunlara son verdi. Trablus'u alan Kanuni Sultan Süleyman'dır değerli arkadaşlarım. Tarihimiz 1551'dir. Anlaştık mı? Cevabımız E şıkkı. Devam ediyoruz. Umarım buraya kadar iyisinizdir. Çünkü daha inkılap tarihi var. Sorumuz Şöyle değerli arkadaşlarım. 1. Süleyman döneminde imzalanan bu antlaşma ile Avusturya üzerinde siyasi üstünlük sağlanmıştır. Sözü edilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Zitvatoruk Antlaşma. Önce cevap vereceğim sizlere, sonra nasıl kaybedildiği hakkında bilgi vereceğim. Cevabımız 1533 İbrahim Paşa yani İstanbul Antlaşması olacaktır. Osmanlı Devleti Avusturya üzerindeki siyasi üstünlüğünü burada kazandı. Zitvatoruk da bu üstünlüğü kaybetmiştir. Hangi dönem hocam? 1. Ahmet dönemi. Amasya Antlaşması ilk Osmanlı-İran resmi antlaşmasıdır. 1. Süleyman dönemi. Nasuh Paşa Antlaşması Osmanlı Devleti Ferhat Paşa Antlaşması'nda kazandığı toprakları burada geri veriyor. Seraf 17. yüzyılda İran ile yapılan antlaşmadır. Cevabımız 1533 İstanbul Antlaşması olacaktır. 10. sorumuz. Osmanlı Devleti'nin en uzun süren kuşatması Girit Adası olmuştur. 24 yılın ardından adayı Osmanlı topraklarına katan sadrazam kim olmuştur? Köprülü Mehmet şartla başa geçen ilk Osmanlı sadrazamıdır. Tarhuncu Ahmet ilk modern bütçeyi hazırlayan sadrazamdır. Köprülü Fazıl, cevabımız Kuyucu Murat Paşa 1. Ahmet'in sadrazamıdır. Celali isyanlarını zorbalıkla bastırmıştır. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa 2. Viyana kuşatmasının sadrazamıdır. Başarısız olduğu için idam edilecek. Cevabımız Köprülü Fazıl Ahmet Paşa olacaktır. Geldik 11. sorumuza değerli arkadaşlarım. Şeyhülislam Feyzullah Efendi'ye geniş yetkiler verdiği için Edirne olayı ile tahttan indirilen padişah aşağıdakilerden hangisidir? 2. Mustafa tahttan indiriliyor değerli arkadaşlarım. Yerine 3. Ahmet geliyor. 2. Abdülhamit 31 Mart vakasıyla tahttan indirildi. 3. Selim Kabakçı Mustafa isyanı ile dönemi sona erdi. 4. Mustafa Alemdar Mustafa olayı ile tahttan indiriliyor. Yerine 2. Mahmut getiriliyor. Cevabımız 2. Mustafa olacaktır. Devam edelim. 12. sorumuz 1853-1856 yılları arasında gerçekleşen Kırım Savaşı'na katılan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Böyle bir soru hazırlamak istedim sizlere. Osmanlı burada denge politikası izliyor. Osmanlı'ya karşı kim var? Rusya var. Kim yardım edecek Osmanlı'ya? İngiltere ve Fransa değil mi? Çıkarları olmasa zaten yardım etmezler. Ama burada Prusya yok. Hangisi var hocam? Piemonte var. Piemonte. Piemonte hangisiydi hocam? Piemonte günümüz İtalya'dır. Ya da eski ismiyle Juventus'tur değerli arkadaşlarım. Cevabımız Prusya olacaktır. Devam edelim. Geldik İnkılap tarihine. Mustafa Kemal'in Manastır Askeri İdadisi'nde edebiyat alanında etkilendiği kişi kim olmuştur? Tevfik Fikret. Mustafa Kemal ne demiştir? Ne demiştir? Ben inkılap ruhunu ondan aldım demiştir. Sevgili arkadaşlarım, Tevfik Fikret denilince aklınıza Mustafa Kemal'in batıcılık anlayışı gelecek. Ziya Gökalp Mustafa Kemal'i etkiledi, doğrudur. Türkçülük alanında. Ömer Naci cevabımız. Ali Fuat sınıf arkadaşım Atatürk en önemli eseridir. İsmet İnönü Mustafa Kemal'in silah arkadaşı. Cevabımız Ömer Naci olacaktır. 14. sorumuz. Buna benzer bir soru çıkmıştı. 1. Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılan son azınlık aşağıdakilerden hangisidir? Yunanistan Edirne Antlaşması ile bağımsız oldu. Sırbistan, Karadağ ve Romanya Berlin Antlaşması ile bağımsız oldu. Osmanlı'dan ayrılan son azınlık Arnavutluk, ilk azınlık Yunanistan'dır. Dikkat ediyoruz. 15. sorumuz.
Cemiyetlerin birleştirilerek temsil heyetinin ulusallaştığı kongre aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız Sivas'tır. Hem toplanma hem de aldığı kararlar açısından ulusal kongredir. Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti sadece Doğu illerini temsil eder. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri mahalli kongredir. Afyon Kongresi Mustafa Kemal'in katıldığı, ikisine de Mustafa Kemal katılıyor değerli arkadaşlarım. Biri Batı Anadolu, biri Pozantı. Kimler çağırıyor? Kilikyalılar değil mi? Cevabımız Sivas Kongresi olacaktır. Devam edelim. 16. sorumuz. Kuvayi Milliye terimi ilk hangi raporda geçmiştir? Samsun raporunda Mustafa Kemal ne diyor? Rumlar haksızdır diyor. Sandler raporu Hatay ile ilgili rapordur değerli arkadaşlarım. Bristol Rumların haksız olduğunu dile getiren rapordur. Doktor Esat Işık doğru. Herbert raporu Ermenilerin haksız olduğunu dile getiren rapordur. Cevabımız Doktor Esat Işık raporu olacaktır. Hocam Doktor Esat kim? Doktor Esat Milli Kongre Cemiyeti'nin kurucusudur. Anlaştık mı? Devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Geldik. Şöyle. İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin kışkırtılması sonucu Urfa'da TBMM'ye karşı çıkan ayaklanma aşağıdakilerden hangisidir? Çapanoğulları nerede çıktı hocam? Nerede? Yozgat'ta değil mi? Çopur Musa, Afyon. Bunları unutmayın. Milli aşiret cevabımız Çerkez Ethem. Biliyorsunuz ki düzenli ordu kurulduğu için isyan etmiştir. Kuvayi İnzibatiye doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmadır. Biz buna halifelik ordusu diyoruz. Cevabımız milli aşiret olacaktır. 18. sorumuz. Mustafa Kemal tarafından Melhame-i Kübra olarak adlandırılmış olup Yunanlıların 4. Büyük Taarruzu aşağıdakilerden hangisidir? Başkomutanlık Meydan Savaşı Rum Sındığı olarak bilinir. Ya da Dumlupınar Meydan Muharebesi. Kütahya Eskişehir Muharebeleri biliyorsunuz ki yenilgiyle kapanan savaştır. İkinci İnönü, siz orada sadece düşmanı değil milletin makus talihini yendiniz sözü tarihi kayıtlara geçmiştir. Gediz taarruzu biliyorsunuz ki başarısızlıkla sonuçlandı ve Ali Fuat Moskova'ya gönderildi. Cevabımız Sakarya Meydan ya da Subaylar Savaşı olacaktır. 19. sorumuz. Lozan Barış Görüşmelerine Boğazlar için katılan devletler aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve Bulgaristan olacaktır. ABD gözlemci devlet değerli arkadaşlarım. İngiltere ve Fransa zaten mutlaka katılmaları lazım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bunlar Orta Doğu'da egemen olacak. Türkiye ve Yunanistan. Şimdi bu dönemde artık işler iyiye gidecek. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrardan araları bozulacaktı. İtalya ve Japonya. Şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Karaağaç kasabası Türkiye savaş tazminatı olarak ödenecek. İtalya ve Japonya diğer devletlerdir. Cevabımız zaten Japonya istediğini almıştı. SSCB ve Bulgaristan olacaktır değerli arkadaşlarım. Devam edelim.
Bu soruyu özellikle hazırladım değerli arkadaşlarım. Çünkü dikkat etmemiz gerekir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na dikkat edin. Ben bekliyorum ÖSYM'den. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Şimdi ne demiştik Kazım Karabekir'e? Başkurucu. Refet Bele, Celal Bayar. Olamaz değil mi değerli arkadaşlarım? Birazdan bilgiyi vereceğim, dikkat ediyoruz. Adana'da var doğru, Ali Fuat doğru. Diğeri Rauf Orbay'dır. Anlaştık mı? Celal Bayar Terakkiperver'in içinde değil, Dörtlü Takrir'in içindedir. Hocam Dörtlü Takrir ne zaman? Dörtlü Takrir 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulacak değil mi? Sonra da Demokrat Parti olarak tarihi kayıtlara geçecek. Cevabımız Celal Bayar. Celal Bayar 3. Cumhurbaşkanı'dır. 21. sorumuz. Milli ekonominin güçlendirilmesi için toplanan İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını yapan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Celal Bayar, İş Bankası'nın ilk genel müdürüdür. Mustafa Kemal konuşmayı yapmadı. Bak dikkat et. Böyle sorulara dikkat et. Kazım Karabekir doğru cevap. Hatta öğrencilerim şunu da karıştırıyorlar. TBMM'nin açılış konuşmasını Mustafa Kemal mi yaptı hocam? Hayır. Şerif Bey yapmıştı değil mi? İsmet İnönü. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanıdır. İkinci Dünya Savaşı'nı idare eden kişidir. Mahmut Esat denilince aklımıza ne geliyor? Bozkurt, Lotus olayı geliyor değil mi? Adalet Bakanı. Cevabımız Kazım Karabekir olacaktır. En önemli eseri İstiklal Harbimizdir. 22. sorumuz değerli arkadaşlarım. Milli mücadele yılları Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan bağdaştırılabilir? Milli mücadelede sen neyin savaşını verdin? Bağımsızlık. Bağımsızlık ve direniş gibi kavramlar bizi neye götürür? Milliyetçiliğe götürür. Bu kadar basit. Anlaştık mı? Milli irade, eşitlik, topluma hizmet, din ve vicdan hürriyeti, ilerleme, dinamizm. Değil mi değerli arkadaşlarım? Bununla beraber inkılapçılık muasır medeniyeti öngörür. Cevabımız milliyetçilik olacaktır. Devam edelim. 23. sorumuz. Atatürk döneminde uygulamaya konulan Teşvik-i Sanayi Kanunu hangi gelişmeden dolayı başarısızlıkla sonuçlanmıştır? Tarihi kaçtı hocam? 1927. Bakın tarihi bilirsen cevaba hemen ulaşacaksın. Niye hocam? Çünkü 2 yıl sonra ne olacak? 1929 Dünya Ekonomik Buhranı yaşanacak. Cevaba böyle ulaşabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı nere? Bu nere? İkinci Dünya Savaşı 1939 ile 1945 yıllarını kapsıyor. İngiltere ile yaşanan Musul sorunu 1926'da zaten çözüme kavuşacak. Dünya Ekonomik Krizi cevabımız Haliç Konferansı 1924 yılında toplandı, öncesidir. Locarno Sözleşmesi 1925'tedir. Almanya'yı yeniden siyasete dahil etme çabası. Cevabımız Dünya Ekonomik Buhranı olacaktır değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım. Geldik Çağdaş'a. 24. sorumuz değerli arkadaşlarım. 1936 yılında İtalya'ya karşı önlem almak için toplanan Akdeniz Paktı'na hangi devlet katılmamıştır? Katılanlar Türkiye, Yunanistan, İngiltere ve Yugoslavya'dır. Almanya yok değerli arkadaşlarım. Bu dönemde Almanya kimin yanındadır? İtalya'nın yanındadır değil mi? Bunlar mihver bloğunu oluşturacak. Paktlara dikkat ediyoruz. Mesela Sadabad ve Balkan Paktı'na da dikkat edin. ÖSYM soruyor.
Bu arada öğrenciler öncüllü soru istiyorlar. Sonraki paylaşımda 5 soruluk öncüllü soru olacak değil. 5 soruluk öncüllü paylaşımımız olacak. 5 soruluk öncüllü soru. Şimdi geldik. Diğer paylaşımda zaten konuşacağız. 25. sorumuz. Türkistan'ın kurtuluşu için gerçekleşen Basmacı Hareketi'nin liderliğini kim yapmıştır? Şıklarda Enver Paşa'yı aramadınız değil mi? Sevgili arkadaşlarım, Enver Paşa Basmacı Hareketi'nin içinde yer almıştır ve şehit olmuştur zaten. Ama cevabımız Korbaşı Ergaş olacaktır. İslam Kerimov kimdir? Özbekistan'a bağımsızlığını kazandıran kişidir. Mehmet Emin Resulzade 1. Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ki Azerbaycan'a bağımsızlığını kazandırdı. Nursultan Nazarbayev Kazakistan'a bağımsızlığını kazandırdı. İmre Naci 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Macaristan'ın başına getirilen kişidir. Sonra sorunlar çıkacak, onu alacaklar yine. Cevabımız Korbaşı Ergaş olacaktır. 26. sorumuz. 2. Dünya Savaşı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Almanya Mihver grubunda yer almıştır. İtalya ve Japonya ile birlikte. Savaşı kimler kazandı? Müttefikler değil mi? SSCB, ABD, İngiltere, Fransa. Savaş Almanya'nın Yunan... Yoho, bırak bunu. Savaş sırasında Casablanca Konferansı toplandı değerli arkadaşlarım. Mihver bloğunun derhal teslim olunması yönünde karar alındı. Japonya savaş sırasında ABD'ye saldırdı. Hangi baskın? Pearl Harbor. Savaş Almanya'nın Yunanistan işgaliyle değil, Polonya'yı işgali ile başlamıştır sevgili arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. Geldik 27. sorumuza. 1953 yılında toplanan Balkan Paktı hangi ülkenin tehditlerine karşı toplanmıştır? Hangi ülkelere katıldı? Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya değil mi değerli arkadaşlarım? Hangi ülkeye karşı? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. ABD zaten her yere yayılmak isteyecek. O yüzden Truman ve Marshall doktrinini yayınlıyor. Almanya ikiye ayrılmış. Fransa zar zor toparlanıyor. Değerli arkadaşlarım, çünkü işgal edilmişti. Japonlar atom bombası yemişti maalesef. Çok trajik bir olay değerli arkadaşlarım. O atom bombaları ile ilgili araştırma yapsanız ve o Hiroşima ile Nagasaki'ye ne olduğunu bir görseniz. Ama sonrasında Japonlar gerçekten çok iyi kalkınabiliyorlar değerli arkadaşlarım. Hiçbir şeyin altında kalmıyorlar. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Tahminler gelmeye devam edecek. Sınav tarzında denemeler gelmeye devam edecek. Telegram'da PDF'i paylaşacağım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.